Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bu güzel mantarlardan yapacağız. Bunun için A4 kağıdından bir kare elde ettik. İkiye katladık ve şimdi tekrar dörde katlıyoruz. Şu şekilde çapraz çizgilere ihtiyacımız var. Sonrasında bunu bir mektuba dönüştürür gibi kenarlardan katlıyorum. Sonrasında diğer bölümü de katlıyorum. Dediğim gibi tam bir zarf görüntüsü olacak. Sonrasında bu ortada bir çizgi var. Buradan ikiye katlıyorum. Daha sonra ters çeviriyorum. İçe doğru iki tarafı da katlıyorum. Şu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Sonrasında şu şekilde kendime doğru çeviriyorum ve şu kısımdan içe doğru böyle bir kıvrım elde ediyorum ve belirginleştiriyorum. Karşı tarafı da yine aynı şekilde katlıyorum. Birbirine yaklaştırıp belirginleştiriyorum. Çeviriyorum tekrar. Şu bölümü içe doğru katlıyorum. Sonrasında bu yan tarafları içe doğru katlıyorum. Karşı tarafını da yine aynı oranda olacak şekilde ayarlayalım. İçe doğru belirginleştirerek katlıyorum. Sonrasında bu bölümü açıp içe doğru bir kat veriyorum. Kenarlarda böyle küt bir görüntü olacak. Sonrasında karşı taraftakini de aynı şekilde içe doğru katlayıp böyle küt bir görüntü elde ediyorum. Sonrasında şu üst bölümü katlıyorum içe doğru. Güzel bir çizgi yapalım. Sonrasında diğer tarafa çevirdiğimizde böyle bir mantar görüntüsü elde ettik. Şimdi mantarımızın beneklerini belirginleştirelim. Çok tatlı bir mantar elde edeceğiz birlikte. Gördüğünüz gibi sadece tek bir kağıda ihtiyacınız var ve birkaç boya kalemine. Evde çocuğunuzla, okulda öğrencilerinizle bu şekilde güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Şimdi gözlerini çizelim. Bir ağız çizelim. Yanaklarını da pembeleştirelim. Ve mantarımız hazır. Kalan kağıt parçalarından böyle minik mantarlar da elde edebilirsiniz. Hatta kitap ayracı olarak bile kullanabilirsiniz. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.